Murat Ağırel, Yeni Çağ Gazetesi. Tarikatlar kapatılsın. Bu ülkenin başına ne geliyorsa kapısının içerisinden girip denetlenemeyen tarikatlardan geliyor. Ajan da bunlarda, istismar da bunlarda, darbecilik de bunlarda. Hala da çıkıp Müslümanlığa sığınmaya çalışıyorlar. Dinle, ahlakla alakaları yok. Evet, bilerek genelliyorum çünkü artık iş genellenecek noktaya geldi, yeter. Türkiye neredeyse bir haftadır altı yaşındaki bir çocuğun yirmi dokuz yaşındaki biriyle evlendirilmesi ve cinsel istismarıyla çalkalanıyor. Değerli dostum ve program arkadaşım Timur Soykan ilk Bir Gün gazetesinde yazdı. Sonra salı günü yeni delillerle birlikte Halk T V'deki Kayda Geçsin programında Şule Aydın, Timur Soykan ve ben derinlemesine gündeme getirdik ve çağrı yaptık. Çok ses getirdi. Siyasilerden sanatçılara, futbol dünyasından gazetecilere, tüm yurttaşlar yaşanan rezilliğe tepki gösterdi. Daha önce de yaşandı ne yazık ki. Bu sefer son olsun diye tüm ayrıntılarının incelenmesi konusunda ısrarcı oluyoruz. Çünkü istismara uğrayan kişi bunların ortaya çıkmasını istiyor. Başka kimse bunu yaşamasın istiyor. Program yayınlandıktan sonra sunulan fotoğraflardan birisi daha çok gündem oldu. altı yaşındaki bir kız çocuğu gelinlik üzerinde, aile önce bir video yayınladı, sonra canlı yayına çıktı ve kardeşimizin ruh hali iyi değil, böyle durum yok dedi. Malum tarikat ve cemaat tandanslı yapılar ve onların destekçileri de reddetme yolunu seçtiler ve mağdur kızın çok daha büyük yaşlardaki fotoğrafını yayınlayarak rezilliğin üstünü örtmeye, dinimize saldırıyorlar argümanıyla kandırdıkları kitleyi konsolide etmeyi tercih ettiler. Din simsarlarının genel klasik tavrı, İnanan insanlar zaten böyle bir şeyin ne dinde ne günümüz koşullarında olamayacağını bildiği için tepki veriyor. Ancak uyanık kitle iddianame ekinde bulunan sekiz, on, on iki, on dört yaşlara ait olan fotoğraflar konusunda ses çıkarmıyorlar. Aslında çıkaramıyorlar. Hatta Aile Bakanlığı'nın, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı cephesinin açıklamalarını anlayamadılar. Vicdanı olan, merhameti olan, dürüst olan hiç kimse bu rezilliğe destek olmaz. İnsan hiç değilse kendi çocuğundan empati kurar yahu. Ama siyasal İslamcılar, dini ticari unsur olarak kullanan din tüccarları, yalanlama ve örtbas yolunu seçmeye girişti bile. Mesela aile bireyleri ki videodaki kızlar daha hayatta yokken gelişen olay hakkında böyle bir şey yok dediler. Zor durum tabii ki. İddianamede yer alan bilgiye göre çocuk on dört yaşında rahatsızlanınca doktora götürüyorlar.
Hastanede doktor durumu anlıyor ve şikayet ediyor. Kız kendisine ezberletilen on yedi yaşındayım yalanını söylüyor. Kemik testi isteniyor. Test için cemaat eşrafından biri çocuğun yanında geliyor. Testte yirmi bir yaşında başka birini buluyorlar. Bu test raporu savcıya veriliyor. Savcı şikayeti takipsizlikle kapatıyor. Bu tarikat mensupları savcı nasıl inandı diye kendi aralarında alay ediyorlar. Sahte Müslümanlar. H S K takipsizlik kararı veren bu savcı hakkında soruşturma başlattı. Şimdi sıra sahte rapora göz yumanlarda. Değerli dostlar, savcının derin araştırmalar sonucunda yazdığı iddianamedeki tespitleri lütfen bir kez daha okuyun ve okutun. Şüpheliler Yusuf Ziya Gümüşel ve Fatma Gümüşel'in müşteki altı yaşındayken şüpheli Kadir İstekli ile müştekinin dini nikahını kıydıkları, bundan sonra Kadir İstekli'nin müştekiye karşı cinsel istismar eyleminin başladığı, müşteki on üç on dört yaşlarındayken yöresel nişan ve düğünün yapıldığı, iki bin on iki yılında yapılan soruşturmada müşteki ve annesi şüphelinin düğün tarihini sıfır yedi sıfır dört iki bin on iki olarak verdikleri, müştekinin bu tarihte on dört yaşında olduğu ve düğünden sonra şüpheliyle birlikte aynı evde yaşadıkları, müştekinin hastanede doğmuş olması nedeniyle on dört yaşındayken şüpheli Kadir İstekli tarafından diğer şüphelilerin onayı ve cinsel istismara uğradığının kesin olduğu, altı yaşından on dört yaşına kadarsa törensel düğün öncesi yine anne ve baba olan şüphelilerin göz yummasıyla şüpheli Kadir İstekli'nin müştekiye zincirleme olarak cinsel istismarda bulunduğu, müşteki iddiası şüpheli Kadir İstekli'nin kısmi ikrarı bilirkişi raporuyla tespit edilen ses kayıtlarıyla anlaşıldığı. Bu ilk defa yaşanmadı. Eğer bu karanlık yapıları, tarikat ve cemaatleri kapatmazsak, kapatılmıyorlarsa da tam bir devlet denetimi altına alıp kurumsallaştırmazsak, üzülerek belirtmem gerekiyorsa son da olmayacak. En kötüsü de bu olaya açık, net bir tavır koyamayanların olması. Daha da kötüsü ise böylesine ahlaksızca bir istismarın tek bir kişi tarafından yapılması değil, bunun çevresinde onlarca kişi tarafından kabul görmesi. Böyle durumlarda Atatürk'ün Türkiye'yi, toplumu ve ahlakımızı kurtaran yegane insan olduğunu hatırlamak gerekiyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.